Yeniden Bursa, Mevlana, Edebali hamur yoğursa, Türk anaları ulu çınar doğursa, Erzurum'dan, Konya'dan gelse işaret, kutlu birliğe mekan olur mu Bursa? Ertuğrul kayıları bir oba kursa, davullar çalsa sefer için kös vursa, en önde yine Osman, Orhan beylerim, geleceğime ufuk açar mı Bursa? Yine yeşil ovalar yiğit doğursa, yine aksakallılar himmet buyursa, iki yüzlü tekfurlar devrilse bir bir, yeni atlama taşı olur mu Bursa? Çağdaş zalim Bizans'ım diye duyursa, yıldırımlar, Muratlar köprüyü kursa, Mehmetlerle son bulsa zulüm çağları, Sultan Fatih'e selam eder mi Bursa? Şahlansa Türk milleti kıyama dursa, zamanı ilahi bir kuvvet durdursa, kudretli buyruklarla dağılsa bulut, bir güneş gibi yine doğar mı Bursa? Osman'ın bereketli toprağı Bursa, Ulu Çınar'ın büyük yaprağı Bursa. Seni burçlarda tekrar görecek miyiz? Türk'ün yeşil örülmüş bayrağı Bursa.